Hayırlı olsun. Ha, dur, dur. Bu sefer tamam başkanım. İnşallah bak bu sefer de olmazsa daha buralara gelmeyin.
Allah'ın izniyle.
Bu sefer olmazsa daha ben bu yani kesin diyorum bak.
Bence de. Yani. Çok iyi.
Veli Baba hepsi var.
İyiyiz ya.
Vallahi gördük, çok sevindik.
Uğraşıyoruz. Sağ olun.
Rabbim eksikliğinizi vermesin inşallah.
Teşekkür ederim. Amin. Nasıl işlerin?
Elhamdülillah, çok şükür.
Bak, benim meslektaşlarımla beraber geziyorum.
Yürü. Evet, evet.
Evet. Evet.
Herkesin işi rast gitsin.
Bir o zaman meslektaşların fotoğrafını çeksinler.
Evet.
Sağ olasın. Teşekkür ederim abi. Eksik olma. Çok sağ ol abi.
Buradayız başkanım. Bir saniye abi burada.
Şimdi bu işler böyle oldu hocam.
Evet.
Teşekkürler.
Siz de iyisiniz, rahatınız yerinde böyle dolaşıyorsunuz.
Çok şükür ya.
İnşallah artık sizi göreceğiz Allah'ın izniyle.
Vallahi Allah'ın izniyle önce ama bence göreceğiz.
İnşallah artık.
Yani şu an anketler, sokak falan her şey çok oturdu yani yerine.
İnşallah. İnşallah. Bir şeyler ikram edemiyoruz Ramazan'dır biliyorsunuz.
Ramazan'dan sonra.
Bekliyoruz.
Zaten bunları saymıyoruz ki biz. Ramazan'dan sonra bir daha geleceğiz.
Her zaman, her zaman bekliyoruz.
Geleceğiz.
Çok sağ olun.
Ama o zaman inşallah başkan olarak geleceğiz.
İnşallah.
Oy kullanacaksın. Burada mı oturuyorsun? Tamam, o zaman oyuna talibiz. Bize oy ver, tamam mı?